Kestik. Allah Celle Celaluhu siz devletli sultanımızı başımızdan eksik etmesin. Amin. Biz talebelerinizin başta ilim ve edep olmak üzere her alanda keyfinizi getirebilmeyi nasip eylesin. Amin. Rabbim makamınızı âli, hizmetlerinizi daim eylesin. Amin. Bizleri de bu büyük hizmet halkasında bir zerre eylesin. Amin. Biz acizleri huzurunuza kabul buyurduğunuz için minnet ve şükranlarımızı sunar, dua ve himmetlerinizi her daim talep ederiz.
Amin. Biz şeyimize bıraktık, gavsimize teslim etmişiz. Şeye teslim etmemiştik. Harabe teslim etmemiştik. Bu hakaret ettiniz.
Haşa sultanım, ama sonuçta külliye girdiğimizden beri menzilde olduğumuzu bile hissetmiyoruz. Pencereden baktığımızda harabe gözüküyor, menzil görünmüyor. Markada da göremiyoruz.
Markada görürsün.
Gözükmüyor kurban.
Hazırlık öne
Külliye bölümünden gözükmüyor.
Biraz bize gezersiniz, görürsünüz.
Kartsız dışarı çıkamıyoruz sultan.
Tamam. Kabul ettik. Cezamız kabul ettik.
Sultanım, bir de aciz talebeleriniz olarak hayatımızın sonuna kadar malımızla canımızla bu kapıda hizmet etmek için sizlerden dua ve himmetlerinizi talep ediyoruz.
İnşallah dua ederiz. Gavsumuzun cübbesi de size gönderip ziyaret etmeye istiyoruz. Bu da hak şeyimizdir. Bu da cezamızdır. <laughs> Ceza fazla kesmemek için. Peki oldu, Allah'a emanet.
Sultanım, kapıyı açalım lütfen.
Ya öldük be.